Selamlar arkadaşlar. Eyüp B K R Akademi A Y T Matematik Soru Bankası'ndan çok güzel bir limit sorusunu beraber yorumlayalım arkadaşlar. Ama cin gibi olmanız gerekiyor. Yani e, öncüllü sorularda özellikle olmayan örnek düşünmeniz gerekiyor. Milyon tane olan örnek aklınıza gelir. Bir tane, sadece bir tane olmayan örnek o öncülü atar çöpe arkadaşlar. Ona dikkat etmek gerekiyor. O yüzden de bol bol öncüllü soru görmek lazım. Bu da çok güzel bir soru olmuş arkadaşlar. Şimdi beraber yorumlamaya çalışalım. Gerçel sayıların bir alt kümesinde tanımlı olan f fonksiyonunun pozitif gerçel köklerinin sayısı ikiymiş arkadaşlar. Bir yandan da şöyle resmedelim. Bakın pozitif gerçel kökleri bunlar olsun. İki tane pozitif gerçel kökü var. X sıfıra giderken fx pozitif bir gerçel sayıymış limit değeri. Bakın şöyle bir şey olabilir. İşte pozitif k diyelim buna. K gibi bir limit değeri olabilir. Tek fonksiyondur diyor. Şimdi tek fonksiyon neydi? Fonksiyonun e, görüntüsü yani grafiği arkadaşlar neye göre? Orijine göre simetrikti. E, dolayısıyla bakın burada benim iki tane pozitif gerçel köküm varsa e, orijine göre simetrik olacak. E, dolayısıyla mutlaka eksi a ve eksi b değerleri de benim mutlaka köküm olmak zorunda arkadaşlar. Yani benim fonksiyonum şöyle bir fonksiyon olabilir. Bakın afaki çiziyorum. Tamamen afaki çiziyorum. Bu şekilde bir fonksiyon olabilir. Tabii ki buradan da geçecek. Orijine göre simetrik, dolayısıyla bu şekilde bir fonksiyon olabilir benim fonksiyonum. Şimdi diyeceksiniz ki hocam tek fonksiyonsa mutlaka mutlaka şeyden geçmek zorunda, orijinden geçmek zorunda. Ama soruda size tanımlı diyor arkadaşlar, sürekli demiyor ki. Eğer fonksiyonun sürekli olduğunu söyleseydi o zaman bana diyecektiniz ki hocam kesinlikle orijinden geçmek zorunda, haklıydınız. Ama fonksiyon sürekli değil. Dolayısıyla arkadaşlar bakın sıfır noktasında şu şekilde olabilir benim fonksiyonum. Zaten tüm gerçel sayılarda tanımlı demiyor bana arkadaşlar. Tüm gerçel sayılarda tanımlı deseydi gene kurtarırdı. Belki bir yere atıyorum şuraya bir de sıfırı koyardık yani. Çok önemli değil. Ama gerçel sayıların bir alt kümesinde tanımlı diyor. Tüm gerçel sayılarda tanımlı olmak zorunda da değil. Mesela şurada tanımsız olur. Atıyorum burada da tanımsız olur. Bir sıkıntı yok. Tek fonksiyonu bozmadı. Şimdi öncüllere başlayalım. Gerçel köklerinden oluşan kümenin eleman sayısı beştir diyor arkadaşlar. Bakın şimdi. Gerçel kökleri bir, iki, üç, dört. Bu dört tanesi kesin olmak zorunda ama sıfır olmak zorunda değil. Bunun içi boş olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla birinci öncül daima doğrudur diyemeyiz. Şimdi ikinciye bakalım. <clears throat> X sıfıra giderken mutlak değer fx'in limiti diyor arkadaşlar. Şimdi bakın mutlak değerin grafiğini nasıl çiziyorum? Şöyle geliyor. Aşağıda kalan kısmı yukarı katladım. Burası bu şekilde oluyor. Burası da bu şekilde oluyor. Bakın burası k ise burası da eksi k olmak zorunda değil mi? Orijine göre simetrik olacağı için. Dolayısıyla burası şu k ile öpüştü artık. Bakın şurası aşağıdaki yukarı katlandı. Böyle bir grafik elde etmiş olduk. Bunun içi boş. Boş ya da dolu olması önemli değil. Şimdi mutlak değer fx'in E, sıfıra giderken limitinin artık ben k gibi bir gerçel sayıya eşit olduğunu söyleyebilirim. Pozitif gerçel sayıya. Peki mutlak değer fx'in grafiğini nasıl çiziyorduk? Şu sağ taraf fonksiyonun x'in pozitif olduğu tarafı, yani şu tarafı aynen kalıyordu arkadaşlar mutlak değer fx'i çizerken. Burası a, burası b. Ne yapıyordum? Sol tarafı siliyordum. Şu negatif olduğu tarafı siliyordum. Daha sonra bu pozitif taraftaki kısmın aynen simetriğini alıyordum. Bakın burası eksi a, burası eksi b. İşte mutlak değer fx'in, f mutlak değer x'in grafiği de budur. E sıfıra giderken bunun limit değerinin ben gene k'ya eşit olduğunu görüyorum. E bunlar kesinlikle birbirine eşittir. Yani ikinci öncül kesinlikle doğrudur diyebilirim. Şimdi üçüncüye bakalım. M pozitif bir gerçel sayı olmak üzere diyor. Limit x m'ye sağdan giderken fx ile eksi m'ye soldan giderken fx diyor. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bir şey yapmış olalım. Ve şurada baloncuğumuz hazır. Bakın ilk şekle bakın. Şuraya m dediğimi düşünelim. Orijine göre simetrik ya. Burası da eksi m olsun. Şimdi m'ye sağdan giderken diyor arkadaşlar. M'ye sağdan geldim. Bakın şuradan geldim. Şöyle bir değere yakınsıyor değil mi? Ne diyelim oraya? A, A dedik, C diyelim arkadaşlar. Orası C olsun. O zaman eksi m'ye soldan giderken de nereye yakınsayacak? Eksi c'ye. Yani bunların toplamı mutlaka ne olmalı arkadaşlar? Sıfır olmak zorunda. Bunu söyledik. Peki. F M artı F eksi M. Ha bu arada şunu da söyleyebiliriz galiba. Bir saniye. M sıfırdan büyük. Bakın bu limit değeri olmayabilirdi arkadaşlar ya. Mesela şöyle bir fonksiyon da olabilir değil mi bizimki? Bakın şöyle gider. Hatta tanımlı bile olmasına gerek yok. Tüm gerçel sayılarda tanımlı demiyor. Bakın bu kısım böyle olur arkadaşlar. Bu kısım da şöyle devam eder. Yeşil gibi devam eder. Yani bu limit olmayabilir bile. Hadi limit var kabul ettiniz diyelim. Burası sıfır oldu. Eyvah arkadaşlar. Evet, orası sıfır oldu diyelim. Şimdi biz sağ tarafa bakalım. F M değeri ve F eksi M değerinin toplamı da buna eşittir diyor. Şimdi M değeri bakın Ee, şurası diyelim arkadaşlar gene K'ya denk gelmiş olsun. Şurası da gene arkadaşlar şöyle gösterelim. Burası da eksi K'ya denk gelir. Yani bunları topladığımızda da eğer tanımlıysa M noktasında tanımlıysa sıfır gelir. Bakın eşit deme eğilimindeyiz ama biraz önce söylediğim sebepten dolayı orada limiti bile olmayabilir arkadaşlar. Dolayısıyla olmayan bir şeyle olmayan bir şeyi toplayınca sıfır diyemezsiniz yani. Yani x eşittir m apsisli noktada hatta soru abartmış, limitli de demiyor, sürekli diyor. Buna kesinlikle doğrudur diyemeyiz arkadaşlar. Yani cevabımız ne oldu? Yalnız iki oldu. Bursa oldu. Çok güzel bir soruydu. Umarım katkısı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.